Sevgili dostlar, herkese Şaşmaz Yamanlardan merhabalar. Karşımızda 48 binde 1.4 TSI Polo mevcut. Aracımızın şanzımanı mekatroniği komple orijinal, hiç açılmamış 2016 model. Arkadaşlar normalde şu an kalkması lazım aracın. Bakın gaz vermiyorum. Araç şu anda gaz yemiyor. Basınç tüpü patlak büyük ihtimal. Vites geçişlerinde kaydırma var. Vites düşürürken silkeleme mevcut, vuruntu mevcut. Bazen vites karıştırıyor. 3'ü görmüyor. 2 ve 4 var sadece. Büyük ihtimal vites okuyucuda da yoğun çapağımız var. O yüzden komple açılması lazım. Şu anda normalde aracın hareket etmesi lazım. Ama tepki yok. Evet, şimdi vuruntu şeklinde tepkimiz geldi. Yani aracın kilometresinden ziyade bakımlarının zamanında yapılması daha önemli. Kilometreye aldanmayın. Vites kaydırmayı hissetmişsinizdir. Böyle 0.5 saniyelik boşluk viteste kaydırmaya işaret.